Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Şimdi Osman abi de geldi.
Ya haber aldık efendim.
Elhamdülillah.
Maşallah maşallah haberler, müjdelerle gelmiş.
Evet, evet.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Gece gündüz şükretsin haline ki İslam'a hizmet etmek nasip olur. İslam'a hizmet etmek kime nasip olursa haline şükretsin. Rabbine hamd etsin. Elhamdülillah. Hüseyin Efendi'de de haberler var ama hiç söylemiyor. Orada neler var? İnşaat mı var? Kaç tane yapılacak mesken? Ev?
Efendim şimdilik bin tane.
Bin tane. Oh maşallah. Allah Teala hayırlısıyla tamamlamak nasip eylesin.
Amin.
Maşallah, maşallah Müslümanlara. Evet. Mesela Yeni Bosna'da o şehitlere daire vermişler. Mazhar Efendi'ye on beş kişi aile ya Saddam'ın zulmünden kaçmışlar gelmişler buraya. Birisi gazete yazıyor. Saddam çok Müslümanları gene öldürüyor. Allah Allah. Zulüm yapıyormuş.
İş kuruyormuş ki efendim, daima devam ediyor. Evet.
Gidiyormuş ya. Saddam öldürüyor. Amerikalar da yıkıyor. <laughs> Öyle bir musibet. Cema zalemehumullah velakin kânû enfusehum yazlimun. Kur'an-ı Kerim bu. Allah Teala kullarına zulüm etmez. Her ne gelirse başlarına kendileri sebep oluyorlar. Ya, kendileri kendilerine zulmediyorlar. Kendi kendilerine zulmediyorlar diyor Cenab-ı Hak. Allah Teala zulüm etmez. Kendileri hak ediyorlar cezayı. Ya. Yeni Bosna'nın da bazı resimleri var gazetede. Bak çıplak kızlar, kadınlar. Ya Yeni Bosnalı bunlar. Bosna Hersekli yani. Bosna Hersekli. Ne? Neyse buralarda habisin birisi. Kızını göre Amerikalar okutmuş, çıplak. Ne, ne dinle alakası var, ne İslamiyet. Böyle Allah. Neyse. O diyeceksin ki burası böyle. Burada hükümete idare edenler onların da fena. Niçin burada öyle felaket gelmiyor? İşte bu küfre, isyana karşı emr-i maruf yapılırsa Cenab-ı Hak yine efendim azabı, dünyadaki azabı tehir edermiş. Emr-i maruf yapanlar söylüyor. Burada da azgınlar çok ama öyle emr-i maruf, nehy-i münker yapanlar da var burada. İslamiyet'i bildirenler de var. Anadolu'da yine köylerde falan halis Müslüman hocalar var efendim. Ya şimdi siz mesela Kenan Bey nerelisiniz? Sivaslıyım. Sivas'ta vardır gene değil mi? Köylerde filan. İyi, halis, ehl-i sünnet, eski hocalar, seksenlerinde filan. Var mı? Efendim? Var. Vardır ya. Her yerde Anadolu'da emr-i maruf yapılıyor. Kafirler ekseriyette ve aşikar. Müslümanlar garip. Ama yapıyorlar. Onun için Cenab-ı Hak azabı tehir eder bu memlekette ya. Azabı hak etti bu memleket. Hak etti ama o emir maruf hürmetine Cenab-ı Hak tehir ediyor. Demek ki orada Bosna Hersek'te emir maruf yapan kalmamış. Hepsi berbat olmuş. Onun için de azap geldi başına. Dün okuyordum da bizim İslam Ahlakı kitabının ikinci son kısmındaki kitapta namaz vakitlerinden evvel birkaç sayfa evvel Cenab-ı Hak kimlere azap verir dünyada böyle felaket orada yazıyor. Aklımda kalmadı sayfası. Kalsaydı orada okurduk. Namazı siz ararsınız bulursunuz değil mi? Namaz vakitlerinden birkaç sayfa evvel bazı şeyleri yazıyormuşlar da işte diyor böyle böyle yapıldı mı diyor. Cenab-ı Hak azap eder diyor. Azap gelir diyor. Hakikaten dün gördüm. Ama çok zihnim yordu. İşaret edemedim. Öyle unuttum da sayfasını. Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh oh maşallah maşallah. Elhamdülillah. Bu tarif ne güzel olmuş ya. Maşallah bitirdiniz bile. <laughs> İnşallah. Hadi bitirmiyorum. Sen de mi ihtiyarsın, çabuk istiyorsun? Sen ihtiyar değilsin de ihtiyarları taklit ediyorsun, taklit ediyorsun. Bakıyorsun biz ne kadar içtik, sen de o kadar içiyorsun. Bize tabi oluyor.
Elhamdülillah. Ramazan Efendi'nin cuma hediyesi bu bize. Bir sene biter bu. Bir hafta gider inşallah, haftaya kadar bunu bereketli kanımıza böyle yerleşir.
Oldu kaldı.
Besmeleli, mübarek. Bir hafta inşallah içimize bereket getirir. Şimdi ben yukarı çıkacağım. Yarım cüz Kur'an-ı Kerim okuyacağım. Beş yüzde kelime-i tevhid okuyacağım. Sonra dua edeceğim. Ne yapalım? Cenab-ı Hak bize nasip ediyor. Elhamdülillah. Hem çalışacağız, yapacağız hem de şükredeceğiz, hamd edeceğiz. Şunu dükkana lütfen
Götüreceğiz efendim.
Allah dünyaya göndersin. Akşam maşallah konuştuk da Enver abi diyor. İstediğiniz kadar yapın diyor, bol bol diyor. Kitabı gönderin, çok çok gönderin diyor.
İnşallah.
Allah veriyor diyor para, parasını.
Cenab-ı Allah.
Osman Bey gene diyor bir takım müjdeler getirdi diyor çok. Ah,
Fransa'dan, Japonya'dan iyi haberler veriyor.
ya üç firmadan otomobil alacaklarmış şimdi. Bir de o eskisi işte. İki bile eski değil. Maşallah Rabbimize şükürler olsun. Allah-u Teala ihsan ediyor. Halk eder esbabını bir lahzada ihsan eder. İki satırdır bu. Birinci satır nedir? Hak tecelli eyleyince her işi asan eder. Hak arzu ederse tecelli demek irade. İrade ederse her işi asan eder, kolaylaştırır. Hangi kuluna efendim tecelli ederse, irade ederse o kulunun işlerini kolaylaştırır. Halk eder esbabını, sebeplerini gönderir, bir lahzada ihsan eder. O kulun istediğini ihsan eder. İstediğini halk eder, sebep. Onun için sebebe yapışmak lazım. Müslümanlar Allah-u Teala'ya tevekkül eder. Ne demek? Allah-u Teala'dan bekleriz. Başka kimseden beklemeyiz. Tevekkülün manası bu. O, o halde çalışma, sırt üstü yap, Allah'tan bekle. Tevekkül buna denmez. Tevekkül diye çalıştıktan sonra, sebebine yapıştıktan sonra o sebebin tesirini Allah'tan bekleriz. Sebebin tesirini. Yoksa sen sebebe yapışma. Ya Rabbi sen bana ver. Namaz kılma. Sen benim günahlarımı affet demeye benzer bu. Olur mu öyle şey? Namaz kılmayanın duası kabul olmaz. Ya Onun için sebebe yapışmayı emrediyor Cenab-ı Hak. Ya el kâsibu Habibullah. Bak, hadis-i şerif bu. Kasip demek çalışan, kesbeden, sebebe yapışan. Sebebe yapışan Habibullah Allah Teala sever. Sebebe yapışanları sever. Ya hele mütebbisün diyor Peygamber Efendimiz. Sebebe yapışmayan bugün yaparım, yarın yaparım, öbür gün yaparım. Allah kerimdir diye mahvolur diyor Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz helak olur diyor. Sen derslerine çalışma, alırsınız geçişten diye bekle oğlum işte. Gelmiş hadisi Allah Teala sebebe yapışın diyor. Vettegû ileyhil vesilete bak. Vettegû demek isteyiniz, arayınız, talep ediniz. Ya vesilete sebep. Sebeplere yapışınız diyor Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinde. Siz de lütfen teslim edersiniz değil mi?
Evet. Yani Yalıbaşlar'da da yeni bir yer aldık efendim.
Ooo, hayırlı inşallah.
Oraya, efendim oraya yedek parça.
Ha.
Bu arabaları bir de bakım için efendim. Büyük bir yerimiz. Oraya güzel de bir bahçelerde yaptım efendim.
Bahçe.
Evet.
Aman ne güzel.
Oranın duasını sizden bekliyoruz artık.
Allah, Allah.
Bir gün efendim Cenab-ı sizi
Eczaneden gelirken uğrayalım.
orada efendim. Memnun olurum.
Sen abi biliyor musun?
Evet, yerini tarif olarak biliyorum.
Tarafta.
Ben
Bileyim de bir aman ne güzel bahçesinde bir oturalım.
Ben de şeyimiz efendim. Çiçekler yapın.
Oo.
Havuzun da şimdi bitmek üzere havuzda.
Ha, bitince geliriz.
Mermer. Peki efendim. Mermer döküyoruz. Orada.
O zamana kadar Hüseyin abi de öğrenir yerimizi izle. Tamam. Geliriz.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah.
İnşallah ya.
Bir örtülü kameriye falan yaptık. Yani rahatı için efendim.
Oo.
Cumartesi geldikleri gün hoş geldiniz dedim efendim. Hastanede beraberdik. Hazırladım efendim dediler. Hazırlıyorum efendim dedim. Rahatı için.
Evet, ben de söyleyeyim. Çabuk hazırlansın söyleyeyim. Ben de geleceğim dedim. <laughs> Aleyküm selam.
Şekli bahçe gibi yaptım efendim.
Allah Allah. Maşallah, maşallah. Allah Teala herkesin mükafatını verir.
Tamam.
Sebebe yapışanlara ne yapar? İhsan eder. Yani men dakka babel kerim infetaha. Kerimin, kerimin kapısı çalınırsa kapı açılır. Kerim tecella. Cömert. Cömert insanların kapısına giderseniz çalarsa muhakkak açılır. Men dakka, dakka demek çalar. Babel kerim, kerimin kapısını infetaha açılır. Hı? Bismillahirrahmanirrahim.